Annem?
Konten
Ne yapıyorsun?
Konten arıyor.
Topraklarla mı oynuyorsun? Senin elindeki ne?
Nereye?
Ne?
Nereye?
Kürek. Hadi bakalım oyna bakalım. Ecrinur topraklarla oynamak istedi bugün. Dışarı çıkarttık. Ve bugün hava esiyor. Ama maalesef Ecrinur anlamadı. İlla çıkacağız dedi. Nasıl, güzel mi?
Evet. Anne neredeyse babam gitti. Babam
Bana bakarak konuş.
Lele.
Bana bak. Hadi bakalım Ecrinur. Ecrinur, küreğini nereden aldın kızım?
Marketten.
Marketten aldın. Kim aldı sana?
Nereden?
Kim aldı?
Annem aldı.
Annen aldı sana değil mi? Ecrin, üstündeki ne senin anneciğim? Gel buraya göster yanıma. Bu ne anne bu?
İnşa.
Hayır, bu Barbie mi?
Abi.
Bu Barbie mi Ecrin? Ecrin maskene bakayım, bu ne? Bu ne?
Ninaya.
Niloya. Tamam, geç geç. Ecrinur büyümüş. De bana tarif ediyormuş. Şimdi sen bu toprakları kazıyıp ne yapacaksın Ecrinur?
Anne, anne, anne.
Elini değdirmeden yap. Al bakalım Ecrin, kovayı al. Burada da yer var. Gel şuraya gidelim. Kovanı al. Ecrinur bak şurada da var yer. Gel gel gel. Hah. Aha bak burası dolu dolu. Şurada var bak. Ecrinur bak şurada var anneciğim. Aha aha. Hah. Hadi. Hadi bakalım. Şimdi Ecrinur toprakları kazıyor.
Çok adam.
Çok var. Ecrinur toprakları kazıyor değil mi?
Ama
Ecrin ne arıyorsun içinde?
kure.
Ha?
Kure arıyor.
Define mi arıyoruz?
Ne?
Define arıyoruz değil mi içinde? Elleme, elleme. Ecrinur biz ne arıyoruz?
Kure.
Define arıyoruz biz. Ecrinur define arıyor bugün. Hadi bakalım Ecrinur. Hadi biraz daha bak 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 şöyle yap kızım. Ben sana göstereyim bak. Bir tane göstereyim bak bak. Ayağınla şöyle yap bak. Bak. Aha, böyle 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 böyle. Ah, böyle bastır. O topraklar çıkar. Evet hadi Ecrin. Ha? Anneciğim bak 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 şöyle yaptın ya bak. Ayağınla vur, ayağınla vur. Şu kısmına vur ha. Hı. Ha, gördün mü?
Kum nerede?
O kum değil Ecrin, bu toprak.
Evet.
Hadi bakalım.
Ecrin bakalım ne bulacak içinde. Ama oraya değil Ecrin, kovana. Kovana. Ben sana yardım edeyim bir tane, bak göstereyim ben sana Ecrin Nur. Ecrin Nur acaba gömü bulacak, gömü. Ne arıyorsun Ecrin Nur?
Görüyor. Mamasını arıyorum.
İçinde ne arıyorsun?
Buraya.
Acaba gömü mü var? Acaba ne var içinde? Aferin Ecrin Nur'a. Kızım bak burada daha çok var. Gel buradaki toprakları al gel. Ecrin Nur gel. Gel. Buradaki toprakları al.
Anne nereden çıktı?
Terliğin mi çıktı? Dikkat et. Oo maşallah Ecrin Nur'da bayağı bir güç varmış ya. Oo Ecrin Nur da bayağı bir güçlüymüş. Baksana nasıl yapıyor. Kürekle nasıl toprakları alıyor.
Ben işte.
Evet kızım. Evet anneciğim aferin. Hadi bakalım. Gömüyü bulacağız Ecrin Nur. Acaba gömünün içinde ne olacak?
Ama anne ama korkuyor burada.
Ha? Evet. Hadi kızım bakalım. Hadi bakalım Ecrin Nur arıyor arıyor ne varmış acaba? Dur bakalım ne varmış. Aa.
Ama burada taş var anne.
Evet taş varmış orada. Evet Ecrin Nur.
Bunu anne.
O ne bakalım o ne? Bakalım gel.
Taş.
Bakayım annem ver bakalım.
Bu taş ama.
Aa bu taşmış değil mi? Taşı ne yapıyoruz?
Bu da diyor.
Atıyoruz. Gel bakalım.
Gözüm çıktı oraya.
Evet. Aferin Ecrin Nur'a.
Ama cüle dedi.
Ecrin yapabiliyor ya.
Çıkardım anne.
Oo çok geldi maşallah. Evet evet evet.
Oldu oldu.
Doldu kızım. Aferin Ecrin Nur'a.
Bu ne ya?
Neymiş o?
Anne bu.
Ecrin Nur bakalım gömüyü nerede bulacak? Bulabilecek mi acaba? Oo küreği de güzelmiş.
Hadi diyorlar. Ha? Ya.
Uğraş.
Oo. Taş çıktı. Çok taş çıktı.
Bakayım Ecrin Nur.
Taş.
Aa bu da taşmış. Bu gömü değil mi şimdi? Bundan Ecrin Nur bundan bir şey olur mu kızım?
Bu.
Olmaz. Hadi bakalım. Gel bakalım.
Bak bu da sana.
Orada da taş varmış. Ecrin Nur kız gömüyü bulacaksın herhalde sen. Ha? Bulacak mısın gömüyü?
Bu da çıktı Bak burada çok var.
Evet hadi bakalım. Ecrinur o kova doldu kızım. Kovayı al dök şu tarafa. Ecrinur şuraya dök. Şşt, dök şuraya. Dök.
Bu da senin.
Evet. Dök. Ama yavaş otur. Ha? Oturarak evet oturarak ha. Havadan değil. Üstün kirlenir ha.
<laughs> Biraz daha kısacağım.
Tamam. Tamam kızım. Biraz daha kaz bakalım Ecrinur. Bak şu bölgede gömüyü bulabilirsin.
Diyor.
Kaz anneciğim. Evet tam orası. Yavaş gözümüze gelir öyle yapma.